Merhaba arkadaşlar, ben Gülsena Çiftçi. Bugün slaytta da gördüğünüz üzere sizinle öfkemiz yola çıktığında onu nasıl yönlendirebiliriz, İnsanlarla nasıl daha sağlıklı iletişim kurabiliriz, çatışma çözme becerileri nelerdir gibi konular hakkında konuşacağız. Başlamadan önce size hayatımdan bir hikaye anlatmak istiyorum. üç ya da dört yaşlarında ya var ya yokum, ana sınıfına yeni başladım. Öyle sınıfa girdim, zaten çoğu kişiyi tanıyorum bizim mahalleden. Ama böyle tam karşımda bir kız var, onunla bakıştık. Bir süre sonra onunla e, sizin de tabirinizle kanka olduk. E, küçüğüz ya diyoruz, birbirimizden başkasıyla arkadaş olmayacağız, grubumuza kimseyi almayacağız. Bu ilişkimiz bir şekilde ilerledi. Ama bir süre sonra büyüdük. Biz de tüm insanlar gibi çatışmalar yaşamaya başladık. Problemlerimiz oldu birbirimizle. Ama bunları bir şekilde her zaman aştık. Problemlerimize farklı bakış açılarıyla bakmaya çalıştık. Birbirimizin hep yanında olmaya çalıştık. Ve şu an geriye dönüp baktığımda benim yanımda her zaman olan insanlardan biri kendisi. Hala kendisiyle görüşüyorum. Ama başka bir arkadaşım daha var. Onunla da küçükken çok yakındık. Bir şekilde yaşadığımız şeyleri aşıyorduk. Ama bir süre sonra e, yaşadığımız problemler büyümeye başladı. Çünkü onunla her e, problem yaşadığımda kendini haklı görüyor, öfkesini kontrol becerisine sahip değildi ve kendini devamlı haklı görüyordu. E, bu yüzden de insanlar saldırganca davranışlar da sergileyebiliyordu. Bana yapmasa bile insanlarla olan ilişkilerindeki hatalarını devamlı görebiliyordum. Bir süre sonra bu yüzden ilişkimiz sonlandı. Bu iki örneğe baktığımız zaman da hayatımızda her zaman olumlu örnekler olabileceği gibi olumsuz örnekler de vardır. Çünkü insanız, hepimizin çevresinde farklı farklı kişiler var. İki insan bir araya geldiği zaman farklı hedefler, farklı istekler, farklı e, hayalleri olabilir. Bundan dolayı da çatışmalar yaşayabilir. Bu her zaman çok normaldir. Ama önemli olan bu çatışmalar sonrasında nasıl birlikte kalabildiğimiz. Yani bir yapboz olduğumuzu düşünürsek, hepimizin yap, hepimizin yapbozun apayrı parçaları olduğunu düşünelim. E, yapboz parçası iken ne kadar anlamlı olduğumuzu düşünelim. Ve sonrasında birleştiğimiz zaman, bir yapbozun bütününü oluşturduğumuz zaman, yani ortaya bir resim, bir manzara çıktığı zaman ne kadar anlamlı olduğumuzu düşünün. İşte hayatta aslında böyle farklı şeyler yaşasak da, çatışmalar yaşasak da önemli olan insanlarla bir araya geldiğimizde bunları nasıl aşabileceğimiz, nasıl uyumlu görünüp uyumlu bir hayat sürebileceğimiz belki de. Ama tabii dediğimiz gibi her zaman çatışmalar yaşıyoruz. Ve bu çatışmalar sonrasında hepimiz farklı farklı çatışma çözme becerileri kullanıyoruz. Kimileri çatışma yaşadığı zaman e, karşıdaki insanların tüm isteklerini kabul ediyor. Kendi isteklerinden vazgeçiyor. Hatta karşıdaki insanlarla ilişkilerini de kesiyor. Yani bunu bir hayvana benzetecek olursak kaplumbağaya benzetebiliriz. Kaplumbağalar da korktukları zaman kabuklarına çekilirler ve insanlarla ilişkilerini tamamen bitirirler. Peki sadece bu kadar mı? Başka örnekler de var elbette. Ee, mesela oyuncak ayıları düşünelim. Herkes onları çok sever.
Ama bunları insana uyarlayacak olursak herkesin dediğini yapan ve insanların sevgisini kazanmaya çalışan insanlar bunlar. Kendi isteklerini her zaman geri plana atarlar. Onlar için önemli olan şey karşıdakidir. Ama bir süre sonra ne kadar büyük problemler yaşayacaklarını ve kendilerinden ödün vererek kendileri olmaktan vazgeçmek zorunda kalacaklarının belki de farkında değillerdir. Peki bir diğer yolumuz ise köpek balıkları. Köpek balıkları bildiğimiz üzere saldırgan hayvanlardır. Bir problem yaşadıklarında tıpkı benim arkadaşım gibi devamlı karşıdakini suçlarlar ve kendi isteklerini kabul ettirmeye çalışırlar. Bu yüzden ilişkileri e, karşıdakini tamamen sindirip onu bir e, oyuncak ayı haline getirebilirler ve ilişkileri bu şekilde devam eder. Peki olumlu örnekler de var mı? Elbette var. Tilkileri düşünelim mesela. Tilkiler her zaman kurnazlıklarıyla ön plandadırlar. Kurnaz hayvanlar e, geçici çözüm yolları bulurlar ve geçici bir şekilde dönemlik olarak olayların üzerini kapatırlar. Ama bu problemleri bu şekilde çözmek bir süre sonra daha büyük şeyler yaşamalarına sebep olur. Bizim istediğimiz de her zaman insanların birbirlerini dinleyerek ilişkilerinden de e, isteklerinden de vazgeçmeyerek ortak bir çözüm yolu bulmaları ve bu çözüm yolunun da kalıcı olmasıdır. Yani bunu bir hayvana benzetecek olursak baykuş olmak. Baykuşlar üzerinden gidecek olursak da insanlarla ilişkilerinde hem kendi isteklerinden vazgeçmeyip hem de insanlarla olan ilişkilerinde problem yaşamayacak derecede kendilerinden feragat edebiliyorlar. Yani orta yolu bulabiliyorlar. Ne tilkiler gibi geçici çözüm yollarına ulaşıyorlar ne de köpek balıkları gibi saldırarak insanları sindiriyorlar. Her zaman sağlıklı bir şekilde iletişim kurmayı beceriyorlar. Belki de hepimizin olması gereken şey baykuştur. Ama böyle mi? Tabii ki de böyle değil. Ee, şu an beni izleyen kişileri düşünecek olursak hepimiz farklı şehirlerden, farklı kültürlerden geliyoruz. Hepimizin farklı bir merhaba deyişi var. Ee, hepimiz problemlere farklı şekillerde yaklaşıyoruz ve yaşadığımız şeyler bizde çok farklı duygular oluşturabiliyor. Mesela bu duygulardan biri de gün içerisinde yaşadığımız duyguları düşünecek olursak öfke. Ee, öfke tıpkı sevinç, heyecan, üzüntü, şaşkınlık gibi sıkça hissedilen temel duygulardan birisidir. Yani öfkemizi, daha doğrusu duygularımızı bir gökkuşağına benzetecek olursak öfkemiz de bu gökkuşağındaki renklerden bir tanesidir. Yani normaldir. İnsanlar öfkelendikleri zaman bunu belli etmezlerse bir süre sonra daha büyük problemler yaşayabilirler. Öfke, öfkelendiğimiz zaman bunu ben, e, karşıdakine tabii ki de göstereceğiz. Ama nasıl gösterdiğimiz önemli. Biliyorsunuz ki ilaç kullanılıyor her şekilde. Ve bu ilaçlarda en önemli şey ilacın dozudur. Eğer dozunu arttırırsak bize zarar verir. Dozunu azaltırsak bize faydası dokunmaz. Yani ortayı bulmak her zaman çok mühimdir. Ee, ne zaman öfkeleniriz diye düşünelim. Mesela bazen yolda yürürken bir taşa ayağımız takılır ve taşa kızabiliriz. Yolda Yürümeye devam ederiz ve bir arkadaşımızla karşılaşırız. Bizim kızdığımız bir şey onun kızmadığını fark ederiz. Ve bu bizi daha da çok üzer ve sinirlendirir. Bu çok normaldir. Önemli olan dediğim gibi öfkemizin dozunu ayarlayabilmek ve öfkelendiğimiz zaman bunu ifade, güzel bir şekilde ifade edip insanlarla ortak yola ulaşabilmek. Yani çatışmalarda bir şekilde baykuş rolü üstlenebilmektir. Şimdi size bununla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Ee, eski zamanlarda bir tane çocuk varmış. Öfke problemi yaşıyormuş. Devamlı arkadaşlarıyla kavga ediyormuş. Bu yüzden de bir süre sonra çevresinde hiç arkadaşı kalmamış. Babası bu duruma çok üzüldüğü için bir gün oğlunun yanına çağırmış. Ona bir kase dolusu çivi vermiş ve arkadaşlarını her öfkelendiğinde bu, bunu gidip bahçe kapısına bir çivi çakmasını söylemiş. Çocuk bunu uygulamaya başlamış. Bir süre sonra bakmış ki öfkesini kontrol etmek çivi çakmaktan daha kolay. Bu yüzden de bunun için çabalamaya başlamış. Ve bir gün çivi çakmamış. Hemen babasının yanına gitmiş. Babasına bu durumu anlatmış. Babası sonrasında demiş ki, evet şimdi de öfkeni kontrol ettiğin her zaman gidip bahçede kapısındaki çivilerden bir tanesini sök. Çocuk buna şaşırmış ama bunu da uygulamaya başlamış. Ve bir süre sonra kapıda hiç çivi kalmamış. Artık çocuk öfkesini kontrol edebiliyormuş. Yine babasıyla bu durumu paylaşmış. Birlikte bahçe kapısının önüne gelip kapıya bakmışlar. Ve e, baktıklarında gördükleri şey ise kapının üzerindeki deliklermiş. Babası çocuğa dönmüş ve demiş ki, işte öfke böyle bir şeydir. İnsanlara öfkeni nasıl belli ettiğin çok önemlidir. Sen onlardan ne kadar özür dilesen de onların kalbinde açtığın yaranın geri dönüşü olmaz. Bu yüzden öfkemizi kontrol etmeli ve insanların kalbinde o çivi izi gibi izler bırakmamalıyız. Bu hikayeden de çıkarabilecek en büyük ders herhalde bu olur. Ee, öfkeyi e, yaşa, problem yaşadıktan sonra özür dilemek de elbet çok önemlidir. Ama ne kadar özür dilesek de insanlarda bırakacağımız izlerin her zaman farkında olmalı ve bunu düşünerek hareket etmemiz gerekiyor belki de. Peki öfkelendiğimizde e, öfke bize neler yaptırır? Karşımızdakilere neler hissettirir? Bunu da e, insanların öfke karşımızdakilere neler hissettirir? İnsanın davranışının altındaki gerçek nedeni anlamamızı engeller, çözüme yönelik davranmamızı önler. Bunu bir şablon üzerinden anlatacak olursaksa, olursak da, evet, e, burada gördüğünüz üzere bir olay düşünelim. Mesela hepimiz farklı farklı şeylere sinirlenebiliyoruz. Mesela bir arkadaşımızın e, sözümüzü kestiği bir davranışı, olayı düşünelim. Bu olay sonucunda ne yapıyoruz mesela? Bu olayın sonucundaki davranışımızı neler etkiler? Tabii ki de ilk etkileyen şey düşüncemizdir. Burada şu gördüğümüz üzere. Bu zaten şablondaki her olay birbiriyle ilişkili gördüğünüz üzere. Bir olay yaşadık. Arkadaşımız sözümüzü kesti ve bunun sonucunda ne düşündük? Arkadaşımızın bize sevgisinin az olduğunu mu düşündük? İşte e, bize saygı duymadığını mı düşündük? Ve bu düşüncemiz sonucunda neler oluştu? Nasıl bir duygula, duygulara sahip olduk? Bu da çok önemli.
Ee, yine örnek üzerinden gidecek olursak arkadaşımızın bize saygı duymadığını düşündüğümüzü düşünelim. Bunun sonucunda oluşacak duygu tabii ki de negatif bir duygudur, olumsuzdur ve ilişkimize zarar verecek bir duygudur. Yani öfke, nefret, kin gibi duygular olabilir tabii ki de. Peki bu duygulara sahip olduğumuzda ilişkimiz nasıl etkilenir? Biz nasıl bir davranış sergileriz diye bakacak olursak olumsuz duygular tabii ki de her zaman bizim saldırgan davranışlar sergilememize neden olur. Bu yüzden arkadaşımıza bağırabiliriz, kavga edebiliriz, tartışmalar yaşayabiliriz. Bu çok normaldir. İşte bu yüzden en başından öfkelenmemizi engelleyecek şey nedir? Düşüncelerimizi, düşüncelerimize sahip olabilmek ve insanlarla bir problem yaşadığımızda sadece yüzeysel bir şekilde e, siz bana saygı duymuyor, bana kötü davranıyor gibisinden değil de neden böyle yaptığını düşünebilmek. En önemli şey budur tabii ki de ilişkilerimizde. Mesela en başından yine aynı örnek üzerinden gidecek olursak, e, arkadaşımız sözümü kestiğinde şöyle düşünseydik eğer, bu konu hakkında konuşmayı çok istiyor, hani birlikte paylaşımlarda bulunabiliriz gibi bir e, yaklaşımda bulunsaydım, bu düşüncemi, bu düşüncem duygularımı çok daha farklı etkileyecekti ve bunun sonucunda oluşan tutum ve davranışım da ilişkimize zarar vermeyecek bir şey olabilecekti belki de. Tabii ki de burada bahsettiğim şey insanlarla yaşadığımız, insanlarla yaşadığımız her problemde susup e, karşıdakine tepki vermemek değil. Sadece problemlerin altında yatan şeyleri görmeye çalışmak ve böylece e, kendimizi yalnız, değersiz öfke hissetmemeye çalışmak, gücenip insanlara kırılmamak olabilir. Peki öfke, öfkenin sonucunda oluşan saldırganlık ve şiddetten bahsettik biraz önce. Öfke saldırganlık ve şiddetten farklıdır. Çünkü biraz önce de dediğimiz gibi öfke, saldırganlık ve şiddeti oluşturan temel duygu diyebiliriz. Yani öfke duygusunun sonucunda böyle şeyler ortaya çıkabiliyor. Saldırgan kimdir diye bakacak, düşünecek olursak. Saldırgan kimdir? Döven, küfür edendir. Hoş olmayan isimler takandır. Yani sadece birbirine saldıran, fiziksel şiddet uygulayan insanları düşünmemeliyiz. Birbirimize inek demek ya da farklı farklı lakaplar takmak, karşımızdakini rahatsız eden her ifade saldırgan bir davranıştır. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Saldırgan dışlayandır. Ee, bir arkadaşımızla ortak noktalarımız az olabilir. Ama biz onunla görüşmeyi kesip bir şekilde ortam, e, sınıf ortamında ondan herkesi uzaklaştırmaya çalışırsak işte yaptığımız saldırgan bir davranıştır. Onu dışlıyoruzdur. Saldırgan tehdit edendir. Sosyal medyadan kötü içerikler gönderendir. Şu an bildiğimiz üzere bir sosyal medya çağında yaşıyoruz. Ve e, bir fotoğraf paylaşıldığı zaman altındaki yorumlara bazen ben bile inanamıyorum. Hani e, çirkin, şişman, işte çok garip görünüyorsun, çok garip giyinmişsin vesaire gibi bizim anlık belki de duygu tatminlerimiz o insanlara çok daha farklı şeyler hissettirebiliyor. O insanlara yaptığımız bu e, siber zorbalık diye isimlendirebileceğimiz şey o insanların hayatında çok daha kötü şeylere sebep olabiliyor.
Bunun farkına varmamız gerekiyor. Ee, ve bize bu şekilde saldırgan davranış, davranışlar sergileyen insanları her zaman sosyal medyada şikayet et butonlarıyla şikayet edip onları hayatımızdan uzaklaştırabiliriz. Saldırgan kötü niyetli dokunandır. E, kimsenin zaten bu dönemlerde e, bildiğiniz üzere çok gündemde olan bir konu. Kimsenin bize istemediğimiz bir şekilde dokunması, istemediğimiz bir şekilde bir şeyler yaptırmasına izin vermememiz lazım. Böyle bir durumda ilk yapacağımız şey e, bir yetişkinle, yetişkinle konuşmak olabilir. Tabii yapacağımız şeyleri biraz sonra daha ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Peki kimler var bu işin içinde? Gördüğünüz üzere buradaki resimde bir ağlayan bir çocuk var. Ve bu çocuğun karşısında belki de ona saldıran, onu rahatsız eden cümleler söyleyen bir insan var. Biz her zaman bu ikisini görürüz ama arka planda çok daha önemli e, rol üstlenen kişiler vardır. Yani burada da gördüğümüz üzere seyirciler. Peki düşünelim, biz hayatımızda hiç seyirci olduk mu? Hiç karşımızda birbirine e, rahatsız edecek şeyler, birbirlerini rahatsız edecek şeyler söyleyen kişilere susup e, onlara ses çıkarmamazlık yaptık mı? Bir de bunu düşünelim. Çünkü her zaman hikayede saldırganlar ve saldırıya uğrayan, yani bizim biz bunlara mağdur deriz e, ya da kurban deriz. Bu insanları görürüz ama en önemli şey seyircilerdir ve seyirciler her zaman çok fazladır. Ama onlar sesini çıkartmadığı için bazı şeyler çok daha e, kötü boyutlara ulaşabiliyor. Peki saldırıya uğrayan kişiler neler yapabilir? Bu kişiler sessiz kalmamalıdır. Biraz önce de bahsettiğim gibi e, sosyal medyada olsun ya da gerçek hayatta olsun sizi rahatsız eden şeyler söyleyen kişilere asla sessiz kalmamalısınız. Bu kişilere tepkinizi göstermelisiniz ya da e, yardım istemelisiniz. O kişiler size bir zorbalık yaptığında sizin gücünüz yetmiyorsa insanlardan yardım istemelisiniz. Cesur olup korkmamalısınız. Hayır demeyi bilmelisiniz. Her zaman önemli olan kişinin kendisidir. Diğerlerine e, iyi görünmek için sevmediğimiz şeyleri yapmamalıyız. İnsanlara hayır diyebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ve en önemli şey ise dediğim gibi biraz önce de bahsettiğim gibi bir problem yaşadığımızda bir yetişkinle konuşmak çok önemlidir. O yetişkinle konuşup olayları bizi çok rahatsız edecek boyuta ulaştırmadan bitirebiliriz. Biraz önce bahsettiğim gibi seyirciler var bu işin içinde ve bu seyirciler her zaman bu durumu paylaşmayı ispiyonculuk olarak gördükleri için belki de seyirci kalıyorlar ama bunu asla unutmamalıyız ki bu durumu paylaşmak ispiyonculuk değildir. Evet. Peki bazı durumlarda ise e, saldırıya uğrayan kişi karşıdakine saldırır ve olay çok daha farklı bir boyuta gider. Bunu önlemek için neler yapmalıyız? Önce karşımızdakileri dinlemeliyiz. Belki onun e, bu davranışı bir yardım çağrısı. Belki o da bir e, zorbalığa uğruyor, bir saldırıya uğruyor. Başka yerlerde, evinde olabilir, e, sokakta olabilir. Bizim ona yardım etmemiz lazım ki bize daha fazla bunu sürdürmesin ve o da yaşadığı şeyleri daha fazla yaşamasın.
Ve empati yapmamız gerekiyor. En önemli şey her zaman gibi bu seyirciyken de, kurbanken de, saldırganken de her zaman empati yapmayı çok önemsememiz gerekiyor. Çünkü karşımızdaki neler hissettiğinin farkına varırsak belki de bu durumlar daha fazla büyümeden, kimseye zarar vermeden sonlanabilir. Arkadaşlarımıza karşı saygılı davranmamız gerekiyor. Herkes bizimle aynı düşünceye sahip olamaz. Bunu fark etmemiz gerekiyor. Şimdi size yüzyılın keşfinden bahsedeceğim. Öyle bir şey ki bu. Sinirlendiniz mi? Hemen buna başvuruyorsunuz. Bir saldırıya mı uğradınız? Hemen başvuracağınız şey bu oluyor. Öfkemizi nasıl kontrol edebiliriz? Biraz önce e, bahsettiklerimi göz önüne alacak olursak her şeyin sebebi bir şekilde öfke duygusuna bağlanıyor. Biz bu öfkeyi nasıl yeneceğiz? Öfkemizi nasıl bir şekilde bastıracağız? Ya da bastırmadan sağlıklı bir şekilde onunla baş edebileceğiz. Evet. İlk başta birini düşünelim, bir olay düşünelim. Bir arkadaşımıza çok öfkelendik. Hani belki onun için gereksiz bir şey ama biz, bizi çok öfkelendirdi bu olay. Hemen, hemen e, o arkadaşımızın yanından uzaklaşıyoruz. Ve bir kenara gidiyoruz ve bu bizim mola yerimiz olabilir. Mesela e, evde olduğumuzu düşünelim ve bir insana, arkadaşımıza sinirlendim, sinirlendik. Hemen o mola e, yeri olarak belirlediğimiz yere gidiyoruz ve derin derin nefesler alıyoruz. Kendimize olumlu telkinlerde bulunuyoruz ve bu şekilde öfkemizle baş edip insanların e, kalbinde çivi izleri bırakmıyoruz. Peki diyelim ki dışarıdayız, o zaman ne yapacağız? O zaman da e, bir arkadaşımızla tartıştık. Bir sınıf ortamında tartıştık. Hemen o sınıf ortamından uzaklaşıyoruz. Ve başka bir yere geçiyoruz ve kendimize yine olumlu telkinlerde bulunmaya devamlı devam ediyoruz. Çünkü bu şekilde ancak karşımızdakini kırmadan öfkemizle baş edebiliriz. Ee, ve dediğim gibi mola ortamı, mola vermeye gittik diyelim ya da ortam değiştirdik. Bunlarda yapacağımız şey ise olumlu şeyler düşünmek. Mesela e, sınıfta birine çok sinirlendim. Hemen ortamımı değiştirip başka bir yere geçtim. Gözlerimi kapatıyorum ve hep en mutlu olduğum ortamı düşünüyorum. Mesela diyelim ben denizi düşünüyorum. İşte denizin kenarında yürüdüğümü düşünüyorum. Ayaklarıma dalgaların çarptığını düşünüyorum. Siz ise bir restorana gittiğinizi, orada etli ekmek sipariş ettiğinizi düşünebilirsiniz. Etli ekmek kokularının geldiğini düşünebilirsiniz. Belki de sizi bu sakinleştiriyordur. Tabii ki de olabilir. Ve e, bu düşünceler etrafında derin derin nefesler almaya başlıyoruz. Burada gevşememiz ve nefes egzersizleri yapmamız çok mühim bir, bir şeydir. Çünkü insan e, öfkelendiği zaman vücudunda da çok farklı e, şeyler, semptomlar ortaya çıkabiliyor. Bunları da nefes alıp vererek, bir şekilde kendimizi gevşeterek saldırganlık e, gücümüzü azaltabiliyoruz ve öfkemizi baş ede, öfkemizle baş edebiliyoruz bu şekilde.
Tüm bunları toparlayacak bir hikaye anlatmak istiyorum şimdi ise size. Ahmet diye bir çocuk varmış. Bu Ahmet e, biraz önce bahsettiğimiz çocuk gibi aslında yine arkadaşlarıyla çok problem yaşıyormuş. Hatta bu problem sadece arkadaşlarıyla değil, ailesiyle deymiş. Ailesiyle de çok iyi anlaşamıyormuş. E, bir gün dayısı bu olaylara çok fazla şahit olduğu için onu bir yolculuğa çıkarmak istemiş. Sonra e, Ahmet'i evinden almış. Birlikte araba, arabayı muayene ettirmeye gitmişler. Demiş ki Ahmet, e, arabaları yola çıkacağız sonuçta. Arabayı muayene ettirip onun eksiklerini görmemiz lazım. İnsanlar da tıpkı böyledir. İnsanlarla sağlıklı bir şekilde iletişim kurmamız için e, fiziksel ya da psikolojik ihtiyaçlarımızı gidermemiz gerekiyor ki bunun sonucunda sağlıklı bir şekilde birbirimize iletişim kurabiliriz. Sonrasında e, Ahmet'le yola çıkmışlar. Ahmet'e ailesiyle ilgili bazı sorular sormaya başlamış. İşte babanla, baban burada olsa ona ne derdim vesaire gibisinden. Ahmet sürekli babasına sinirleniyor, işte onunla görüşmek istemiyorum vesaire gibisinden konuşmalar yapıyor. Dayısı o sırada yolda yavaşla tabelasını görmüş ve Ahmet'e göstermiş. Ahmet, böyle durumlarda duygularımızı yavaşlatıp sakinleşmemiz gerekiyor. Çok fevri e, davranışlar sergileyip karşımızdakiyle olan ilişkimizi tamamen bitirebilip ya da zarar verebiliriz. Bunun için yavaşlamamız gerekiyor. İşte tabeladaki gibi arabalar nasıl bir engel gördüklerine yavaşlıyorlar. Biz de bir problem gördüğümüzde yavaşlıyoruz. Bir süre sonra ilerlemişler ve Erciyes Dağı'nı görmüşler. Ahmet'e dayısı Erciyes Dağı'nı göstermiş. Bak demiş, dağın etrafında bitkiler yetişiyor mu? Yetişmiyor. Çünkü bu yanardağ eskiden e, patlamış ve çevresinde zarar vermiş. Bu yüzden de çevresinde bir yerleşim birimi yok. İnsanlara öfkemizi bu şekilde belli ettiğimiz zaman, yani öfke patlamaları yaşadığımız zaman da bu yanardağ gibi oluruz. Çevremizde kimse kalmaz. Bunu başka şekilde de örnekler verebiliriz tabii ki de. Düdüklü tencereleri düşünelim. İçlerindeki basınç arttığı zaman bunu azaltmak için e, düdüğü dediğimiz şeyden bir şekilde basınç dışarı veriliyor ve içlerindeki basınç patlamadan bir şekilde hava dışarı çıktığı için azalıyor. Öfkemizi de bu şekilde azaltabiliriz. İnsanlarla ilişkimize zarar vermeden. Sonra yola devam etmişler Ahmet ve dayısı. Ve bir yerde mola vermişler. Evet demiş Ahmet, şimdi mola verdik ve dışarı çıkalım. E, arabadan inmişler, derin derin nefes alıp gevşeme egzersizleri yapmaya başlamışlar. İşte demiş Ahmet'e, biriyle sinirlendiğin zaman e, arabadan inmek gibi ortamını değiştir. Ondan sonra ise kendini gevşetecek nefes egzersizleri yap. Nefesini al ve ver. Kendini gevşet. Ancak bu şekilde baş edebilirsin bir şeylerle demiş.
Bir süre sonra yine yola çıkmışlar. Ahmet yine bir konu hakkında konuşurken birdenbire sinirlenmiş ama sonrasında dayısını sinirlendirmiş. Daha doğrusu sonrasında da özür dilemiş. Dayısı yine bunu örneklendirmiş. İşte demiş Ahmet, bu U dönüşü gibi düşün duygularımızı. Bir yanlış yaptığımız zaman U dönüşü yapıp dönebiliriz. O yanlışımızın farkına vardığımız zaman insanlardan özür dileyebiliriz. Önemli olan yanlış yapsak da yapmasak da karşımızdakine vereceğimiz zararı düşünüp buna göre hareket etmek. Yanlış yapabiliriz ama yapmamak için uğraşmalıyız. Yaptığımız takdirde ise U dönüş yapıp insanlardan özür dilemeyi her zaman bilmeliyiz. Evet. Şimdiye kadar anlattığım şeyleri bu hikayede toparlamak istedim. Anlattığım şeylere bakacak olursak öfkemiz nereye gitmeli, nereye gitmemeli şeklinde toparladık biz bunu. Öfkemiz ya affetmeye dönüşecek ya da nefrete dönüşecek. Bu bizim elimizde. Bu zamana kadar anlattığım her şeyi düşünelim. Çatışma çözme becerileri, saldırganlar, işte seyirciler, nasıl bunlarla baş edebiliriz vesaire. Bunların hepsini düşünürken şunu asla unutmayın. Bunlar sizin hayatınız ve hayatımızı idame ettirmek için bunları öğrenmemiz gerekiyor. Lütfen düşünürken bunu göz ardı etmeyin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. P D R Seminer kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.